Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Yemekteyiz'le herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kamil Bey'in yaptığı milföy hamurunu finalde puanlayacağız. Kamil Bey mikrodalgadan, ünlü mikrodalgadan, Philips'in mikrodalgasından, Philips neydi?
Hamurumuz.
Philips'in mikrodalgasından büyük milföy hamuru.
Lips. Evet.
Burada arkadaşlar milföy hamuru. Arkadaşlar pardon, sevgili Yemekteyiz izleyicileri.
İzleyenleri.
Bugün Kamil Bey'in evindeyiz.
Evet.
Neredeydi? Şurada bir kettle var. Çok ünlü bir kettle. Şurada. Dur gösteremiyorum.
Heh, göster. Tamam. Anlarlar onlar.
Şurada.
Yuvarlak içine aldık zaten orada görürsün.
Şurada. Şurada.
Hadi hadi.
İşte şimdi deneyelim.
Burak biraz tedirgin.
Burada ilk puanlamadan kırıyorum. Burada sümüğün ne işi var?
Sümük yok bir kere. İçinde kaşar var.
Kaşarı yakmışsınız. Burada bir puan kırıyoruz. Kaşar olduğundan emin bile değilim ama olsun. Ne yapalım?
2 saattir yiyor yiyor.
Bir şey mi dediniz Kamil Bey?
Yok. Anca yiyor. Efendim?
Burada Kamil Bey'in yaptığı özel hurmalar var.
Evet bakalım. Evet.
Kamil Bey kendi ağacı var. O hurmayı diyeceğiz şimdi. Kamil Bey bu ne?
Hurma.
Nereden geliyor onu söyleyebilir misiniz?
Arka bahçede benim hurma ağacım var. Oradan geliyor.
Kaç kere hacca gittiniz?
3. 4 kere hacca gittim. Aha dayıya sor.
Uyuşturucu satıyormuşsunuz.
Hayır. Şimdi ne uyuşturucu mu satıyorsun? Yola öyle bir şey.
Para alıyor musunuz?
Neyse devam et.
Efendim bir şey mi dediniz Kamil Bey?
Yo, programımıza devam edelim.
Devam ediyoruz. Aa, burada çok kabalık ettim. Bıçakla kesmeyi unuttum ama olsun.
Elle mürdettim.
Türk insanları elle yer.
Müslüman insanlar.
Ne yapalım Ahmet Bey?
Devam et.
Ben ateistim.
Devam et hadi.
Ediyorum.
Ama çok özel yapım galiba.
Evet.
Hurmayla milföy çok güzel gidiyor. Bir şey mi dediniz Kamil Bey?
Gerçekten çok güzel gidiyor dedim.
Teşekkür ederim. Yemekteyiz 1 milyon açtık.
1 milyon izlemeyi açtık mı?
Evet.
Evet.
İnşallah ilerleyen günlerde daha çok olacak.
İnşallah.
Buradan sayfamızı alalım.
Evet, sayfamızı alalım.
Kamil Bey.
Efendim.
Bu nedir?
O hurmanın kabuğu. Yani kabuğu derken yani elma da olur yani üzerinde. Onun gibi.
Sus cahil. Şu mu dediniz?
Hayır. <laughs> Bir şey demedim.
Bunu bana yaptınız Kamil Bey.
Hı? Birinci Trod.
Bu milföyümüzü bitiriyoruz.
Uğur Bey çorbamıza bok gibi dedi.
Uğur Bey. Uğur Bey. Kamil Bey'in çorbasına bok demişsiniz. Nasıl? Siz demişsiniz.
Hayır.
Ne alakası?
Külliyen yalan. Neyse programımızın burada sonuna geldik.
Ben bitiriyorum, ben sunucuyum, tamam mı?
Yuh.
Sus tamam. Sen midir?
Ben bitireyim. Programımızın burada sonuna geldik. İyi günler ya da yok lan. Yok. İyi günler. Evet. Arkadaşlar iyi günler. Yalnız Burak'ın bir acil şeyi var da ona bir müdahale edip. Evet arkadaşlar, programımızın burada sonuna geldik. Talihsiz bir olay geldi Burak'ın başına.
Ses telim kesildi. Ama ben hala yiyorum.
Evet. Biz de bu programı burada bitirelim. Bu bölümümüzün de bu sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. İyi günler ya da ne zaman yazıyorsunuz. Ben ilgilendirmez orası kardeş. Neyse. Boş. Aha ayı gibi yiyor, camış gibi yiyor.